Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Ve umuyoruz ki arkadaşlar reytinglerinde de yükselme devam eder ve dizimiz önümüzdeki sezonda da devam kararı alır. Fragman gecikmişti. Şimdi yeni bir fragman geldi arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu hafta direkt bölüm bizleri bekliyor olacak. Karategin ve Selahattin arasında önümüzdeki bölümlerde tabii ki de arkadaşlar düzelme yaşanması bekleniliyor. Detaylar geldikçe de zaten Kudüs Fatihi ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Öte yandan Mevdud'un sonu geldi artık, tamamen artık bundan sonra Mevdud'a hiçbir şekilde af tanınmayacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de Kudüs Fatihi dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de böyle bir dizi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.